Deveyi deveye çattım, örkünü üstüne attım. Alamadım bebek seni, kayınbabamdan hicap ettim. Harmancığın kayaları, nen çalıyor mayaları, berk mi değdi a bebeğim, kara kuşun sayaları. Harmancıktan çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Şimdi emmilerin gelir, kimi atlı kimi yayan. Kara kuş döner havada, yavrusun komaz yuvada. Ora gedek a bebeğim, bir gönlüm Çukurova'da. Göyde bulut karavası, ışkın yayılır devesi. Silini silini ağlar, bebeğin tülü mayası. Bebek beni deleyliyor, karşı daldan eleyliyor. Bebeğin uykusu gelmiş, gel de beni bele diyor. Harmancıkta tütün tüter, cıngırdaklı kuşum öter. Dert eyleme a bebeğim, benim derdim bana yeter. Kara koyun, kara koyun, ciğerinen olmaz oyun. Meler mola benim gibi, kuzusunu aldıran koyun.